Başladı. Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ne yapıyoruz? Hadi söyle Uygar, söyle.
Kupa kasıyoruz.
Yalan %100. Lan oğlum gidiyor gidiyor.
Ne yalan la.
<laughs> Hadi hadi, hazır verirsem merhaba.
Neden bu kadar?
Aa, oğlum sesi kapat ya. Kapat sesi.
Tamam.
Hı, tamam.
Kapattım.
Şimdi
Evet. Ha bak.
ne yapacağız?
Hiçbir şey.
Aa, sesi kapattık diye acaba Mobizen'de mi kapanıyor mu?
Bilmiyorum ki.
Açalım ya ben. Ben açayım. Açtım. Devam.
Ha burada şey var, dikkat et.
Ne?
Adını bilmediğim unuttuğum bir adam var.
Piper ve Willow.
Ha bir var.
Aha aha aha.
Ne yaptın al?
Geldi geldi geldi. Uf, aldım ben bir tane.
Yapı da aldım.
Tamam, ben şey aldım. Bak ayak izlerini görüyorum. Spike. Aldım onu.
Bot var.
Güzel. Kaç kaç. Ha, ben öldüm.
Piper öldü.
Öldüm. Ölmedim, 76 can.
Ölmez. Burada dikkat et. Burada Belle şey var.
Kanka.
Öldüm ben.
Edgar'la yer değişti. Hayır ya.
Öldüm ben. Kaç kaç.
Oo, nereye kaçacağım?
Bilmiyorum ya ne işte.
Ya Bel oradan sıkıyor ben. Ya anın.
Ya ben o belleri öldüm zaten.
Of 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 of.
Geldim.
Vur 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 vur. Ya. Uygar. Dur şuraya vursana.
Nereye? Ultim yok ki benim.
Normal vur dedim zaten.
Kanka Piper'la orada Bell var.
Öldürdüm beni. Mükemmel.
Oğlum beni nasıl öldürdün? Öldüm ben.
Yanıma geldi. Eksi yedim, nasıl sorun yok.
Ben de eksi bir yedim.
Eksi 2 yedim.
Çok büyük şey ya.
Watch your brawlers from the bush.
Bekle karakter değiştireyim.
Daga açıyorum arkadaşlar bu arada.
Ben Max'i açıyorum ama açmayacağım. Neden?
<laughs> O zaman niye açıyorsun? Değiştir lan o zaman.
Yo. Şey açıyor bekliyorum. Yeni karakterin gelmişsin.
Benim karakter kötü bu arada.
Birazcık
Arkadaşlar Trunk geldi. Şöyle göstereyim.
Have so much fear.
Trunk.
Really evil Mortis is here.
kostüm nasıl?
Lan ikimiz... Ya of, ikimiz de yakın mesafe, nasıl yeneceğiz? Ali daha iyi. Arkadaşlar isterseniz bu maçın sonunda vs atacağız.
Yok. Hayır ya.
Yani video bitince. VS atacağız. Yani bitince derken bu arada neyse, video bitince ben sizi anketten atarım arkadaşlar.
Ben
Sıkıntı yok. Anket yaparım.
Sizce kim kazandı diye anket yapabiliyorum ha ben.
Time to brawl.
Lan ben senin ekrandan bakıyordum. Al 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 al. Alırsın bunu.
Aldık.
Aldık. Ya. Ya Jess.
Unuttum ben bunu.
Allah senin belanı versin. Aslında Jess'in kendini alsam. Ha arkaya pus. Bak benim çalın arkandaki. Ha.
Konuş artık.
Allah kahretmesin.
Hoş geldin.
Oh.
Neden saldırmıyorsun oğlum?
Ya.
Oğlum herifle iki kişiyiz, neden saldırmıyorsun?
Lan oğlum 3 yüklü, bizim 3 yükümüz var. Sen nasıl alacaksın?
Bizim 3 yükümüz vardı oğlum.
Yo.
Adam 4 yük.
What the goss, kangaroo boss?
Bizim bir yükümüz mü iki yükümüz mü öyle bir şey.
3 yükümüz vardı. Oğlum bu arada senin kostüm çok güzel ya.
Al o zaman.
Zengin bile yok ki.
Ne yapayım? Çok da umurumda.
Kiss a cross.
Şunu al sen.
It brings good luck.
Şunu alsın. Aldım.
Klon bastım adam.
Kanka ben sıkıntı yok ya. Ben suyun içinde de gidiyorum.
Hadi ya, çok güzel, ben alamadım bu arada.
Aha alıyorum ben şu kutuyu.
Ben yanlışlıkla ayı alacağım diye Dynamite seçildim.
Kanka.
Değiştirip. Sonra bir de ayı alayım. Oğlum ben burada adamları daraltırım. Senin saldırdığın adamları.
Kanka dur dur. Ya ona gitme. Gitme ona ya.
Oğlum o benim değilim ki. Klonum bu.
Tamam. Gitme, niye gidiyorsun? Uf. Önünü kestim. Gitme ona, ona gitme, ona gitme. O çok tehlikeli.
Ya bir şey olmaz ya.
Neyse şuradaki yükü aldım, güzel. Ama ben öfkelenince benim ayak izlerini görüyorum insanların.
Boğaya oyna boğaya.
Hayır hayır boy. Lan.
İki yüklü boğa oğlum.
Salak. Ah, ah. Kaç. Ölmedim ha. Öldüm bu arada.
Oğlum giderken boğayı öldürmüyordum ya.
Aha boğa öldü zaten. Boğa. Boğa öldü katkıyı bas.
Benim golüm var.
<laughs> Ya. Golüm var. Benim golüm var.
<laughs>
Kanka bak şimdi sen doğdun ya. Görünmezlik bastım.
One with the mulch, mate.
Ben de bas.
Lan yokmuş burada.
Oğlum ultiyi tutturamadı da. Saldır.
Bunu alırdın.
Hayır ölmedi. Ha ben yanlış oldu.
Aç.
Öleceğini
Ya. Duvarların içinden geçiyor ki bunun vuruşları ya.
Sorun yok.
Nasıl sorun yok? Öleceğim.
Ben geldim.
Ya sen gelsen ne olur? Altı yüklüyüm ben zaten.
Oğlum oynayamıyorum. Alışkın değilim. Kaç yıl sonra oynamıyorum.
Yukarıda biri var mı acaba? Varsa da artık yapacak.
Ablamız oyunda mı?
Kanka bak şimdi.
Oğlum
Sıkıntı yok. Ama can aldım.
yenebileceğim mi?
Yenerdim de.
Ya bir git.
Şey vuruşlarım yoktu. Bir görev tamamladım.
Ben de bir görev
Our back roll.
City bowl.
Karakter değiştiriyorum.
Ve 19 oldu.
Çok büyük başarı.
Şimdi arkadaşlar belki bu videonun içinde gümüş kostüm açabilirim. Ama çabuk olmaz lazım.
G'day, you pagan beauty.
Hadi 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 hadi.
Bekle bekle bekle. Ne alayım?
Anam. Tövbe.
Ne atıyor onu?
Anam yok. Ya bırak.
Arkadaşlar beni duyuyor musunuz bu arada? Ben bayağıdır konuşuyorum herhalde. Duymuyorsunuz.
Konuşuyorsun.
Ha, konuşuyorum ben.
<laughs> Kesinlikle konuşuyor. Hep ben konuştum oğlum videoda.
Ya bir git oğlum ya. Ver bana, ben konuşayım.
Ya bir git.
Arkadaşlar bugün
Arkadaşlar bunun yerine kuzeni oynuyor bu arada.
ya anlatma lan. Ya kuzum Adım Isagi Yoichi bakın.
<laughs> Şaka şaka. Sanki yok ki. Yok ki. Arkadaşlar kuzenin yanından bakıyor ya. Boş verin.
What's the goss, kangaroo boss?
<laughs> Şaka şaka. Şaka lan şaka.
Ben oynarım oğlum işte bak. Ateş ediyorum size.
Bak kuzeninden bakıyor.
Ya bak.
<laughs> Şaka şaka.
Bak ateş edeceğim şimdi bak.
Bak kuzeninden bakıyor. Tahmin ediyor. Lan. Ben yanındaki kullanı sandım. <laughs> Vallahi bak. Oha 10.000 canım ne ara oldu mu? Ya Uygar gelsene ya. Yukarıda 8 bit var.
Geldim ya oğlum yanındayım.
Lan bu kolon.
Oğlum ben
Lan gel lan. Ben de diyorum. <laughs> Bak şurada. Buradasın. Yukarıdasın o zaman.
yukarıdadır.
Lan. Ya. Buradasın o zaman. Ya.
Oğlum öldü lan 8 bit.
Ya.
Yukarıda öldürdü biri.
Aha. Sıkıntı yok.
Attım klon.
Uuu! Mek. Ya Meg'e atlayamadım.
İki öldürdüm.
Onu nasıl becerdin? Kanka Meg'e atlayamadım. Canı çok azdı. Al onu. Al al.
Lan oğlum ya.
Ya. Ben şey olsaydım.
Lan nasıl vuruşları geçiyor?
Duvarların içinden vuruyor dedim ya.
Aa.
Duvarların içinden vuruşu geçiyor dedim ya.
Ya oğlum ne alakası var? Çık git lan. Çık git lan.
Hadi be. Bir gümüş kostüm.
Çık git lan.
Sen misin?
So do I.
Sus.
Bekle ya, of bekle ben. Şimdi dünyanın en iyi karakterini alıyorum.
Evet arkadaşlar Chester aldı.
Teamwork for the win! Yeah, you go first.
Dünyanın en iyi karakterleri evet.
İğrenç. Search daha iyi.
Surge Pro Tackle.
Arkadaşlar ya da ben gümüş kostüm almayayım. Size anket, aynen.
Anket yap.
Anket yapıp şey yapacağım. Ya da Surge'un gümüşünü alacağım ya.
Mortis almış.
Mortis'i artık ben sevmiyorum.
Aga be.
Swamp Croc is ready to rock.
Sanki ya yine Morty seviyorum, main'im tabii de. Artık sıkmaya başladı ya. Bak arkadaşlar, görüyor musunuz?
Kostümün yok diyor değil mi?
Var lan. Ne alaka?
Oğlum ben aldım ya hiper şarj kostüm.
Ne yapayım?
Lan ben adamları öldürdüğümde şey oluyor, görünmez oluyor.
Dedik ya.
Nasıl aldım ben onu?
Ben sana seçtim. Aha.
Thank you. Ha sabahtan beri ben adam öldüremiyor muyum?
Galiba.
Yok lan öldürdüm de sayının içine gitti. Ya oğlum Edgar öldürdü, gelsene ya.
Ne geleyim oğlum, nasıl gelebilirim? Ya.
Orada Griff var.
Görüyoruz.
Ultisi var.
Ne yapayım oğlum ben şimdi ya?
Sana kullanmadı lan. Şaka gibi sana kullanmadı ha.
Saka gibi ama. Saka. Oh be. Kurtul. Bak. Arkadaş oldular.
Nasıl?
Vallahi Griff'le şu Shelly'nin şey.
Ben öldüm ha.
Gerek yok.
Bunu arkadaşın onu çekiyormuş, görüyor musun? Herkes öldürdü lan.
Ya biz artık vs atak. Kanka video bitti zaten. 10 dakikası var.
Kiss a croc.
Tamam.
Ay 10 dakikası var diyorum.
It brings good luck.
5 dakikası var. Çık, ben hazırlayayım.
Tamam biraz atak. Ne oynayacağız?
VS şey. VS.
Hangi kim?
Ya.
Hangi karakter?
Kupa hırsızları oynayak mı?
Arkadaşlar size hayır. Şey aç.
Ne oynayak? VS mi açayım?
Harita aç.
Ya illa haritalardan VS
Arkadaşlar ben anime sesi yapabilirim.
yapmasın.
Evet.
<laughs> Ya yapamıyor bile ya.
Yapamadım evet. Bir şey olmaz.
Hadi gel.
Ne? Çağırmadın ki oğlum.
Gel. Gel. 2 saattir seni çağırıyorum, bu görmüyor arkadaşlar. Bu kör galiba.
Kim? Sen Ali alma.
Aldım.
Ali alma oğlum ya.
Ali aldım.
Ya şimdi
Cidden Ali aldım ha. Tamam. Ali aldım da bazı karakterlere bakacağım. Ali aldım. Aldım Ali. Ali aldım.
Uzakçı mı alacağız oğlum bak.
Ben bilmem. Belki de başka bir şey almışımdır. <laughs> Ama belki. Tamam, artık seçtiysen gösterebiliriz karakterlerimizi.
Tamam sen göster.
Yok. Aynı anda. Tamam ama seç.
Seçtim.
Yemin et. Emin ederim <laughs> dedim.
Ya hadi tamam hadi.
Tamam hadi. 1, 2, 3.
2, 3.
<laughs> Daha değiştirmek yok. Daha değiştirmek yok.
Sorun yok ki.
Ama ben aksesuarı uzaktan şey aldım.
Ne yapayım oğlum? Sen yapayım inşallah. Aksesuarı yine bitirecek ki.
Ne oğlum, sınırsız aksesuar.
Oğlum süresi var yani.
E senin ne süresi var? Ne fark eder?
Evet. Tamam şöyle. Dislike falan atma.
Bunu atarım. Korkak.
Ulti toplarsan görürsün bak.
Korkak. Ne işe yaradı yani bu sana? Ne?
Çekime saldırısı yaptım işte.
Bling bling.
Ya oğlum bir git ya. Karakterime bakmış.
Vallahi bakmadım.
Şöyle almış karakterime bakmış.
Yemin ederim bakmadım.
Ya karakterime bakmış ya.
Vallahi bakmadım.
Arkadaşlar hile mi yaptı?
Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın bakmadım.
Hile yaptı ya.
Lan arkadaşları sor.
Ya arkadaşlar nasıl sorsun?
Tam video.
Senin baktığını nasıl anlayacak onlar?
Lan niye bakayım? Ya lan sen görmedin.
Sen yaparsın öyle şey. Ali alacağım dedi arkadaşlar, bu çok pis yalancı bir de.
E ne yapayım? Sen de Kenji alıyorsun. Ali alsam bile. Yine sen yeneceksin.
Bok yani Ali ne kadar güçlü biliyor musun?
Ne ya, yürü git. Kenji'nin kalkanı var.
Ali güçlü oğlum.
Kenji kalkanla hiç kimseyi yapamıyorum.
Bir kere öldürsem kazanıyorum ben.
<laughs> Ne yapayım? Nereden biliyorsun öldüreceğini?
Çünkü hiper şarjım var.
Benim hiç yok ya. Şu an yok. Şu an hiper şarj. Bir tane olsun. Kaçmak yok, kaçmak yok.
Winning.
Kaçan gay.
Böyle vura vura kaçarım.
Yo, kaçan gay dedim.
Tamam. Kaçan geç. Kaçma.
Tamam. Tamam. Kaçmıyorum.
Kaçıyor ama. Güvende.
Şu an kaçtın mı?
Kaçıyorsun ya. Kaçtın oğlum, utanmıyorum ya.
Etrafımı dolanıyorum.
Bok kaçmıyor. Kaçtı arkadaşlar, gördünüz mü?
Ne, video bitiyor.
Tam
Gel videoyu sonlandıralım. Bir kereydi zaten, gel.
yerine.
Ya. <laughs> Buraya gel.
Ana menüye gel oğlum. Arkadaşlar ağlıyor bir kere.
Ya bir git.
Shelly'yle yenmesi inanılmaz.
Yendim diyor. O ağlıyor ya.
Shelly'yle yenmesi o kadar kolay ki.
Gel. Lan takım oluşturdum ben de. Gel hadi arkadaşlar.
Ha bu arada benim kanalıma abone olmayı unutma.
Olmayın. <laughs> Arkadaşlar neyse. Görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Lan benim kanalım etiketli onun altına.